Арто жүктүң жоннорустан амыр минду жагилту.
Bu bölümde Moğolistan'ın en kuzeyinde yaşamakta olan Duha Türklerine gidiyoruz. Diğer bir adıyla Rengeyi Türklerine. Batılı gezginler onlara Tsatan demektedir. Batılı gezginler Duhaların Türk dünyasının bir parçası olduğunu henüz bilmemekteler. Oysa onlar Türkçenin Tuva lehçesinin bir varyantını konuşurlar. Bugün sayıları beş yüz kadardır. Ancak hala eski göçebe alışkanlıklarını sürdürenlerin sayısı ise iki yüz civarındadır. Yaşlılar ve orta yaşlılar dışında Duha Türkçesini konuşan yoktur. Çocuklar neredeyse hiç bilmemektedir.
Тулаткаш иргу жамус кирермен котай
Duha Türklerini görebilmek için öncelikle Mörün kentine ulaşmak gerekir. Arkasından Sagannur yani Akgöl'e ulaşmak gerekir. Bu da dört günlük yol demektir. Mörün-Saganur arası on yedi saatlik eziyetli bir yolculukla geçiyor. Saatte on ya da on beş kilometre hızla gidebiliyorsunuz. Duha Türkleri Moğolistan'ın Rusya sınırında yaşadıkları için öncesinde Mörün'de Duhalara gitmek için jandarmadan izin almak da gerekiyor. Saganur'dan yani Akgöl'den sonra asıl macera başlıyor. dört çarpı dörtlerin bile giremediği yerlerde bu videoda da göreceğiniz gibi altı çarpı altı Rus kamyonlarıyla bile gitmek oldukça zor. At binmeye alışık olanlar Saganur'dan at kiralayarak giderlerse daha iyi olur. Yalnız Duha Türklerinin hangi obada olduklarını da bilmeniz gerekiyor. O yüzden Saganur'da iyi bir tanıdığınızın olması gerekiyor. Söz gelimi bu videoda görmüş olduğunuz yaylaya Duhalı göçerlerle birlikte dün aynı zamanda geldik. Çadırları birlikte kurduk. Sonsuz bir coğrafyada onları arayıp bulmanız imkansız. Her yer bataklık. Bunları neden anlatıyorum? Bir bilenle gitmek dışında Duha Türklerini görebilme şansınız sıfır.
дайгадаро сонжа чатырня.
Ayrıca bazı Türk YouTuber'ların da yaptığı gibi oralara gidip de onların kalbini kıracaksanız hiç gitmeyin. Duha Türkleri ile ilgili işte onlar temiz değil, onlar şöyle, onlar böyle gibi video yapan bir zavallı vardı. Onun videosundan bahsediyorum. Sanmayın ki Duha Türkleri de Türkiye'deki göçerler gibi yalnızca yazın göçüyorlar. Hayır, onlar on iki ay dört mevsim bu çadırlarda yaşıyor. Kaldı ki çevrede bizler ne çöp görebildik ne de bir kirlilik. Tırnak içinde söylüyorum, beyaz adam mantığıyla oralara gidecekseniz gitmeyin.
Bizim o kardeşlerimizle kurduğumuz köprüleri yıkmayın. Ne olursa olsun haklı bile olsanız onların kalbini kırmayın. Sonuç olarak oralara beyaz adam mantığıyla gidecekseniz gitmeyin. Sizin sosyal medyada tıklama almanız için o tertemiz saf insanları kullanmayın.
Сонжа чатарня соңгожуктун жоннарыстан
Bu bölümde Türklerin kutsal Yada taşıyla ilgili birçok bilgi bulunmakta. Mönkü annemiz bize kutsal Yada taşıyla ilgili önemli bilgiler veriyor. Bu taş mor renkli ceviz büyüklüğünde bir taş.
Тасулаткаш иргучамускира.
Зүгээр бол орон.
Yada taşına cat diyorlar.
Mecbur kaldık.
Cat Yada taşına. Evet.
Bazen kullanıyoruz diyor. Yangın falan çıktığı zaman kullanıyormuş.
Hı hı.
Genelde. Mecbur kaldığı zaman.
Ya anladım. Yağıyor mu peki? İşe yarıyor mu? Hep işe yarıyor mu?
Тэр тэр задын чулууг гаргахад байнга ингэж бороо оруулах уу гэж байна. Байнга шууд гаргуудаа шууд ордгоо гэж юм бороо.
Гаргуул орно.
Çıkardığı zaman, kullandığı zaman ямар аяа.
Her defasında istisnasız.
Орон шүү, орон нэрнэ.
Evet. Peki çıkardığında bir dua okuyorlar mı? Taşı çıkarmak yeterli mi?
Одоо тэр задын чулууг гаргаад тэнгэртийг хүс залбирна үстэй тий. Одоо бороо оруул
Залбир залбирч байгаа зүйл гартаа барьж байгаа бороо гуйна.
dilek diliyormuş abi.
Сэрүүн болгохыг гуйна.
Hmm.
İstiyormuş. Ne istiyorsunuz?
İstiyorum.
Çıkarıyormuş. Гартаа барьж байгаа тий.
Нэг гартаа барьж байгаа л арцсан арцсан дээр ингэж арцсан утаж өөгөлж
Evet, o, ovalıyorlar.
O şam şeyi var ya.
арц өөгөл.
Çam.
Яг шаман шиг л байдаг.
Şam, şam var ya bu yeşil.
Hı hı. Onunla sürtüyor.
Рөө шиг л.
Onunla böyle elde inceliyoruz diyor. Ne diliyorsun onu söyleyeceksin diyor.
Hı hı. Yalnızca yağmur değil, başka şeyler de mi diliyorlar? Ne diliyorlar mesela?
Зөвхөн бороо оруулах биш, өөр өөр юу юу одоо зогсоон тий.
Тэгин.
Өөр үер.
Одоо өвөл бол цасыг бол цас бол боруулах гэсэн газар ороод л.
Аа.
Яг тэр зад байсан газар л ордог шүү дээ, өөр газар орохгүй.
Аа.
Тэ.
İstediğimizi yaptırabiliriz diyor mesela. Şey sel gittiği zaman durdurabilir diyor.
Hı hı.
Bazen diyor küçük bir bölgede kar yaydırıyor diyor.
Hı hı.
O taş var ya, o taşa yakın yerleri kar yağıyor diyor.
Kar yağdırıyor. Aman ha.
Sadece yakın yerleri diyor.
Hı hı. Çok güzel. Bizim efsanelerimizde kaldı. Onlar hala yaşatıyor. Söylesene.
Манайх тэрийг дээр үед хэрэглэдэг байсан, одоо больсон. Танайх бол одоо болтлоо хэрэглэж байгаа юм байна гэж.
Өө манайх бол одоо хаяхгүй л да, тэр чинь хаяж болдог гэж бол байхгүй.
Onu bırakamamız diyor.
Bizdeki adı, tabii bırakmasınlar.
Тэ.
Bırakamayacağız diyor. Хайж болохгүй гэж.
Хаяж болохгүй дамжаал явж л.
Hı hı. Bizdeki adı bizdeki adı Yada taşı.
O zaten soydan geliyor diyor.
Onlar da saat taşı. Değil mi? Şey, cat, cada,
Cada.
Жаад.
cat.
Mehmet abi bu taşı Ne, nasıl temin edilmiş mesela? Bir tane mi?
Onun babası çok önemli biriymiş. Onun taşı kimseye de göstermiyorlar.
Yo, o babasının babasından geliyor.
Açtığın zaman yağ He, atadan
Ha.
Nerede, kimden geldiği belli değil.
geliyor. Hı hı.
Hani herkes bir tane var yani. Mesela şu anda o taştan edinemiyorlar yani.
Yok, bir tane var.
Herkes diyor yok ya.
Ha.
Zaten açmıyorlar.
Bazı ailelerde.
Açtıklarında yağmur sel götürüyormuş.
Тэр садын чулуу бол айл болгонд байхгүй шүү дээ.
Байхгүй ёстой байхгүй. Одоо нуур даяарч байхгүй ганц тэр хөдлөө.
Тийм үү? O bizim kaldığımız
Өөр дээрдээ туваа нутгаас өвлж ирсэн чадвар да тэр.
kas, kasaba var ya, ilçe.
Hı hı.
Orada o ilçeye de diyor sadece benim kardeşim de var diyor.
Hı hı.
Başka kimse de yok diyor. Duymadım diyor. Var
Sağacaksa biz meşgul etmeyelim onu, sağsın.
diyor.
Söyle.
Одоо саах гэж байна те. Арай болоогүй юу?
Наа болоогүй.
Hı hı.
Daha olmadı diyor.
Тэ.
Tamam.
Тэр нь хэрэглэнэ.
Юундаа хэрэглэдэг юм бол нэг харагдахгүй гэж байна.
Ходарн гутал хий.
Гутлуу те.
Гутал хий. Хэвэл бол хэрэглэх хүмүүс их байгаа юм чинь.
Arada kal.
Тэг жилет мөнөр хийдэг л юм.
Тэг хийгээд хийгээд дуусчдаг юм уу те?
Зарчдаг шүү дээ тэр чинь бүх хүмүүс.
Дачдаг юм уу те?
Хүмүүс аа.
Аа.
Баяр ёслолоор бас энэ цаанахаа хоёроор бас хүмүүсний өсөн хадгалсан байдаг.
Ayakkabı yapıyoruz diyor.
Mesela bu ayağındaki ayakkabıları kendileri mi yaptılar mesela? Yani bu değil.
Yok, onlar değil.
Yok, kışın kışın için diyor.
Kışlık ayakkabılar.
Kışlık ayakkabı yapıyorlar.
Hı hı.
Satıyoruz diyor.
Hı hı. Güzel.
Ялаархаа харахгүй байна өө.
Bu Serit, bu obada gördüğümüz çocuklar okul açıldığı zaman gidiyorlar mı okula?
Ve kaç ay kalıyorlar bunlarla birlikte?
Таны энэ ач зээ нар чинь сургуульд явж байгаа юу?
Явж байгаа. Энэ жижигхэн юм чинь цэцэрлэгт явдаг шүү дээ.
Явж.
Амар цэцэрлэг амар алаад энд явж байгаа.
Одоо зундаа энд байх уу те?
Зундаа л энд. Хичээл орох орч намар орчд байхгүй.
Өвөлдөө хичээл бол юу сумын төв дээр те.
Тэ сумын төв дээр орч.
O ilçede kalıyorum şu an. Yaz sadece yazın burada diyor.
Saganur'da.
Yazın buradalar. He. Çocuklar seviyor mu yaylada olmayı?
Тэгээ ач зээ нар ингэж зусланд явж байхад гоё юу гэж байна.
Гой гой эдгээр чинь гоё хамт байх гоё. Одоо эдгээр чинь хичээл сургуульд орчхоод чинь би одоо хэдэн цагаа хараад үлдчихдэг шүү дээ ганцаар энэ чинь.
O taş ablamda Saganur'da var dedi ya.
Одоо чимэс самар гэдээ явчихна бас энэ чинь.
Ablası yerleşik hayata mı geçmiş artık mesela Saganur'da?
Abla değil kardeş, erkek kardeş.
Kardeşi, erkek kardeşi yerleşik hayata geçmiş artık bırakmış.
Evet. Evet, yerleşik hayat.
Hı hı.
Ya bırakmaz da orada duruyor diyor.
Ee,
Çocuklarla ilgili ne dedi?
Onun elindeymiş.
Onu bir çevirelim.
Seviyorum diyor abi. Şimdi
Çocuklar seviyor mu burayı?
çocuklar mı?
Hı hı. Çocuklar bu yaylayı seviyor mu? Ha, kendi mi çocuklar seviyormuş?
Ha, anladım. Ben kendini seviyorum sana.
Tabii tabii ki sever. Sevilmez mi?
Хүүхдүүдийн юунд дуртай юу гэж байна. Зусланд ирэх
ya okulda olmayın
Ой,
дуртай юу?
istiyorlar, burada olmayın.
ята тест чадан хүлээдэг шүү дээ хичээл харахыг, амархыг.
Аа. Okul bitmesin yani heyecanla bekliyor yani.
Aha, buraya gelmek için.
Buranı seviyor diyor.
Hmm, çok güzel. Ama okusunlar, çok büyük yerlere gelsinler.
Hı hı.
E, büyük adam olsunlar.
Hı.
Тэг
Хүүхдүүдийг сайн юу гэж байна?
Ama işte dillerini unutmasın.
Сурган хүмүүжүүлж, сургуульд сурулж одоо энэ өөр газар сургаараа л гэж.
харин. Аа.
Сургуульд явуулаарай гэж.
Тэгээ. Сургуульд явуулж ихтэй чинь сургуульд явуулж ихтэй чинь бас энэ энийг нэг тоохгүй ч тийм оюутан болохоороо.
Сайн хүн болгож өсгөөрөө гэж.
Оюутан болсогаад бас хүнтэй суuna. Манай одоо бага хүн бол одоо оюутан байгаад <laughs> хотод хүнтэй сууцсан шүү дээ.
Mehmet abi çok zor olmasa kız alıp vermeleri, evlenmeleri falan mesela Duhan'la sorsana.
Тэгээд тиймэрхүү болчих юм байна.
Ne dedi?
Самарч ирэхээр өөр өөр нэг аваад явчихдаг тий.
Şey diyor. Öyle yapsak buralarda bırakıp geçecek diyor. <laughs> Mesela benim kızım diyor.
<laughs> He,
Тий.
Ulan Batır'da diyor.
Тий. Тий.
anladım.
Yerleşim hayata geçti diyor.
Дуу хөгжмийн багшаар ажилладаг тий.
Hı, öğretmen diyor.
Ha ne güzel.
He, nasıl nasıl evleniyorlar peki?
Nasıl?
Kendi aralarında evlilikleri, duhaların nasıl?
Hı hı. Тухайн хүмүүсийн одоо яаж гэр бүл болдох вэ гэж яг хоорондоо. Өөр өөр хоорондоо.
Хоорондоо ч өөр хоорондоо болно болно чалавчлаар.
Hı hı.
Одоо манай тэр охин чинь одоо увсын хүнтэй суусан шүү дээ дөрвөнтэй.
Тэгсэн үү тий.
Тий арай тэгсэн.
Биш тухайн хүмүүс өөр хоорондоо яаж гэр бүл болдог вэ гэж.
Э болно болно тэр чинь арай өөр төр өөр өөр хол хол хүмүүстэй суудаг байхгүй хоорондоо биш.
Танилцаа тий. Hı hı.
Баруун тайгнаас одоо манай энэ хүү чинь баруун тайгнаас авч ирсэн шүү дээ.
Hı hı.
Аа.
Evlilikler uzaklarda oluyor diyorum ben. Баруун тайга diyor ya bir. O batı tayga mesela diyor benim oğlum o taraftan evlendi diyor.
Мм.
Ha.
Sadece kendi aralarında evlilik yapmıyorlar dışarıdan da.
Yok dışarıda yapıyor diyor. Mesela benim küçük kızım diyor şeye gitti.
Мм.
Ofsu, Ofsu var ya o batıda olan.
Ulan.
Hı hı.
Монгол хүнтэй ч суу, дархад
Ha.
Hı hı.
хүмүүстэй сууд юм уу?
Darkıt, Darkıt boyundan gelenleri de
Ha, kendi kendi obalarından.
Тэ.
evleniyor diyor. Moğollara da hepsine evleniyor diyor.
Anladım. Kendi boylarından, kendi işlerinden evlenmiyorlar yani.
Kendisine evlenenler var diyor abi. Onlar da var mesela.
Var mı? Akraba.
Akraba değil. Mesela bu şeyden Barun taygı değil. Bu Zun taygı ya bir.
Hı hı. Hı hı.
Barun tayгı, Баруун тайгы, зүүн тайгы böyle karışımlar oluyor diyor.
Мм, тэр
Anladım. Hı hı. Akraba evliliği var mı burada sorsana?
Hı hı. Энэ хамаатан садандаа гэрэлдэггүй гэж байна. Гэр бүл болох уу гэж байна.
Amcaoğlu teyze kız.
болохгүй л дээ тэр чинь цус ойртно гэдээ болдог байхгүй.
Болохгүй тий. Yok öyle bir şey yok diyor.
Olmaz. Çok güzel.
O işte bak.
Тий.
İşte. Bravo.
Hı hı.
Güzel. Cakşı.
Тэр сайн байна гэж.
Hı hı.
Kan yaklaşıyor o zaman.
Tabii yani çok güzel. Tamam. Evet, Duha Türklerinin obasından ayrılma vakti geldi. Yeniden e, bizi uğurlamaya geldiler sağ olsunlar.
Yani.
Bayırtla.
Evet. Yeni... Giderken bir kere bataklığa saplandık. Dönüşte de bataklığı kurtardık. Şimdi arabanın rot başlarında bir yerlerinde bir arıza var. Onu gidermeye çalışıyorlar.
Demek ki bunların yedekleri var yanlarında her zaman.
Evet.
Ya da tamir edecekler.
Aracımız yeniden yüz metre sonra bataklığa saplandı. Haydi oğlum. Haydi. Oo. İyice battı ya. Şu anda sarıyor ve yeniden gidecek. Fena bataklık ve bata bata gidiyoruz.
Her yer bataklık ya. Evet, tekrar sarıyor. Hadi oğlum. Evet, çıkıyor. Az kaldı.
Анх задгаа тэр модонд аваач. Тэр модонд.
Çıktık. Bir daha açalım. Aracımız battı. Şimdi ağaca çelik halatı bağlıyorlar ve aracı çekecekler. Bir tane de Moğol çoban bize yardım ediyor sağ olsun.
Toprağı yırta yırta gidiyor ya.
Kapak kapansaydı aslında arka tarafın kapısını. Kapatsak daha iyi olur.